Namazda aklımıza gelen şeylerden sorumlu muyuz veya namaz dışında aklımıza gelen şeylerden sorumlu muyuz? Durup dururken gelen şeylerden sorumlu değiliz ama bir ön hazırlığı varsa bunun, o ön hazırlıktan sorumluyuz. Yani şimdi e, insanın aklına durup dururken bir şeyler gelebilir mi? Gelebilir. Ama bir de bir şeyleri yaptıktan sonra gelir. Yani sen ön hazırlığını yapmışsındır, filmi seyretmişsindir, filmin sonu aklına geliyor. Yani filmin sonu aklına geldiğinden değil ama filmi seyrettiğinden sorumlu olur bir insan. Binaenaleyh namaza başlarken de ona göre ön hazırlığıyla başlamak lazım. Namazdan önce tahareti düzgün almak lazım, abdesti düzgün almak lazım, seccadeyi sermek lazım. Namazın Cenab-ı Rabbül Alemin'in huzurunda kıyam etmek olduğunun farkında olarak namaza durmak lazım. Lazım, lazım, lazım. Bunların hiçbiri olmadan palas pandurası adam Allahu Ekber diye namaza durursa o namazdan birçok şey aklına gelmesi tabiidir. Binaenaleyh eğer namazda bir şeyler aklımıza geliyorsa, namazda aklımıza gelen şeylere mani olamıyorsak, ön hazırlıklarla ilgili kendimizi kontrol etmemiz lazım. Yani ben ne kadar namaza namaz gibi hazırlanıyorum? Bir namaza hazırlanışım var mı? İşte uçağa bineceksiniz, iki saat önce havaalanına istiyorlar sizi. Şu kadar vakit önce şurada olacaksınız deniyor. Burada olacaksınız deniyor. Öyle ben geldim hadi beni uçağa alın demiyorlar. Yani alt tarafı gökyüzüne çıkacaksınız. Şimdi alemlerin Rabbinin huzuruna geleceksiniz. Kaç saat önce secdadeye gelmek lazım? Gönül olarak hazırlanmak lazım. Namazdan önce şu namaza bir hazırlık safhasını, aslında o başlı başına bir mevzu. İnşallah onu da ayrıca konuşalım. Yani namaza namaza hazırlık yaparak başlamak lazım. Öyle la alet tayin hemen e, namaza durunca insanın aklına bir bir türlü şey gelebiliyor. Oysa biz namaz için bu hayatta varız. Namazımız varsa varız. Rabbim namazı göz bebeğimiz haline getirsin.
Amin.
Evet.
Amin. Allah razı olsun kıymetli hocam. Değerli dinleyenlerimiz, bugünkü, bu haftaki efendim İlmihal Saati programımızın böylece sonuna ermiş bulunuyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşça kalın.